Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta ok atan bir makine yapacağız. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlıyoruz. Öncelikle ihtiyacımız olan şeyler bir tane redstone, bir tane diyorum. Redstone lazım. Ondan sonra istediğiniz bir tür blok lazım. Ben şunu seviyorum. Ondan sonra şalter ya da buton. Ben de şalteri tercih ediyorum. Buton o kadar güzel olmuyor ama size yine de göstereyim. Başka ne var? Evet, bu var. Ondan sonra da ok lazım arkadaşlar. Öncelikle hemen şöyle elimdekileri göstereyim. Öncelikle şu makineyi şuraya koyalım. Makine diyorum. Gördüğünüz gibi bunu koyduk. Ondan sonra şuraya bir tane bundan, bir tane daha koyuyoruz. Sonra redstone'u şu şekilde yerleştiriyoruz. Butonu da şu şekilde koyduk mu bu iş tamamdır. Ama bunu da unutmayalım. Hemen oklarımızı koyalım. Tam 64 tane okumuz oldu. Şimdi şunu açıp kapattığımda bu şu an ok fırlatıyor. Siz şu an belki duyamıyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi şurada oklar var hep. Şöyle toplayalım. Bu ne zaman koydum ya? Evet. Bu şekilde. Bir de biz kendimize bir hedef yapalım. Zombi koyalım bir iki tane. Ya da zombi yanıyor. Başka bir şey. Köylü koyalım. Siz kaçmayın, ben sizi vurayım. Ha, kaçtılar hepsi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde vuruluyor. Ama bir de butonla deneyelim isterseniz. Bazılarınız belki butonu daha çok sevecektir. Bilemiyorum. Şu şekilde. Bu da atıyor. Ama bu daha yavaş atma hızı. Yani atma hızı daha yavaş oluyor. Karar sizin. Ben bunu da bir göstereyim de. Bakın. Daha yavaş vurabiliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ama şalterde nasıldı? Aç kapı aç kapı. Artema artema. Aç kapı aç kapı hemen vuruyorduk böyle. Acaba ben bir şey merak ettim. Buraya TNT koysak ne olur? Atar mı acaba? Büyük ihtimalle atar ama bilmiyorum. Bir deneyelim hemen. Ben de. Çık. Heh. Şimdi şunları bir yerleştirelim. Tamam. 46 tane yeter zaten. Çık bakalım. Başlıyoruz. Hayır. Of. Bakmayalım şimdi, kasmasın bir de. Zaten çok az kasıyormuş gibi. Patladı arkadaşlar. Belki daha ileri gider sanmıştım ama hemen yanına koydu. Bu videoyu da burada bitirelim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.